Şeker için geldiğini ikimiz de biliyoruz. Alabilirsin oğlum şekeri. Al. Al istediğini al bakalım. Alabilirsin evet. Al oğlum. İzin veriyorum. Evet oğlum, izin veriyorum. Hadi al bakalım. Al, ne yapacaksın? Oyun mu oynayacaksın? Şekerle oyun mu oynayacaksın oğlum? Yoksa boğazın mı ağrıdı? Hadi al bebeğim. Al. Hadi al bakalım. Vereyim mi? Al. Alacağını biliyoruz ikimiz de. Hemen almalısın. Telefonu kapatır kapatmaz alacağını biliyorum Andy. Sırf seni çektiğim için almıyorsun değil mi? Koklama oraları. Hadi. Seni çektiğim için almıyorsun değil mi bebeğim? Ha, vazgeçtin. Ha, uslu çocuk oldun sen öyle. Tabii tabii. Ben de yedim bunu. Hadi ben vereceğim sana hadi. Ben çok ciddiydim oğlum. Atıyorum. Hop.